sel kabinetim yenilendi. Yeni interface, daha çok fırsat ve üstünlükler. Balansın rahatlıkla artırılması ve ona nezaret. Fərqli hesapların idaresi, akarta tek toxunuşla keçit, işini rahatlaştıracak katalık sayfası, Sürətli keçitler için kısa yol bölmesi, roaming statusunun cəmi bir klikle değiştirilmesi ve ülkeler üzere aktarış, görə görebileceğin hikayeler hissesi. Odur ki yeniliği karşıla, indi daha rahat, daha sürətli, daha tehlikesiz. Yenilenmiş Azersel kabinetim tedbigi. Senin Azerselin, senin tedbigin. Azercell kabinetim yenilendi. Yeni interface, daha çok fırsat ve üstünlükler. Balansın rahatlıkla artırılması ve ona nezaret. Fergli hesapların idaresi. Akarta tek dokunuşla keçit. İşini rahatlaştıracak katalık sayfası. süretli keçidler için kısa yol bölmesi. Roaming statusunun cemi bir klikle değiştirilmesi ve ülkeler üzere aktarış. Yeniliğleri görebileceğin hikayeler hissesi. Odur ki yeniliği karşıla. indi daha rahat, daha süretli, daha tehlikesiz. Yenilenmiş Azersel kabinetim tedbigi. Senin Azerselin, senin tedbigin.